Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta nasıl silah modu indirilir onu göstereceğim. Öncelikle oyunumuza giriyoruz. Silah modunu öncelikle göstermek için oyun dünyamıza giriyoruz. Bu arada arkadaşlar tatil bitiyor artık, tatil tatil dönüşü herkes de dersine, işinin başına dönecek. Bugün tatilin son günü diye ben de bugünkü bu tatilin son videosunu yollayacağım. Bu video e, bu videoyu çektikten sonra gene devam edeceğim. Ama bir süreliğine ara vereceğim. Çünkü benim derslerim olduğundan dolayı arkadaşlar, o yüzden yani oyunun videosu çekmeme vakit kalmıyor. Ondan yani öteki türlü çekmek zevk isterim de. Şimdi arkadaşlar ben buraya girdim, bir silahlara baktım. Şöyle bir sürü silah var. Hepsi de güzel. Bakmayın iki boyutlu gözüktüğüne, bu kadar silah var. Benim işlerinden en beğendiğim şey bu bazuka. Bakın hemen göstereyim. Dur hatta sabah olsun. Hı. Bakın arkadaşlar, şimdi buradan alt eğilmeye bastığımızda bunlardan nişan alabiliyoruz. Böyle bazuka alıyoruz. Mermisinin de nasıl değiştiğini göstereyim arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu R P G değil mi? R P G'nin mermisine bakacağız. V P G roket. Şu, şuna bir bakalım. Mesela şu. Şöyle etrafa bakabiliyoruz. Burayı yanlış basmışım ben. Yeşiller alacakmışız. Heh, şimdi bakın animasyonu bile var. Yani resmen hani o YouTube'da izlediğimiz Emren C T N falan, onun videolarında kullandığı o silah modu var ya, işte anında karşınızda. Hop. Güm. Bakın arkadaşlar, aşağıda da bir sürü şey var. Ne ararsam var. A V M'sinden tut minigun'ına kadar var. Şöyle hemen A V M'yi de göstereyim. Şöyle E M tuşu bu.
He. Tek atıyoruz. Ha bir de bu, e, bu silahlardan başka bir de şey var. Nerede o? Heh. Bombalar var. Şu normal bomba. Diğerlerini tam olarak bilmiyorum ne işe yaradığını. Bakın arkadaşlar şöyle kafama doğru atıyorum. Boom. Ya Allah bismillah Allahu Ekber. Ne oldu? Ama ama. Ama. Güneşi sıkabiliyor muyuz böyle Adanalar gibi? Neyse. Bu kadar, bu kadar eğlence yeter. Şimdi modun nasıl kurulduğunu göstereyim. Öncelikle arkadaşlar Öncelikle arkadaşlar mod için e, bu uygulamaya ihtiyacınız var. Mods Addons for Minecraft B. Buraya girdiğimizde bu arada ben bu ben bu modu rastgele bir yerden buldum. Böyle gun yazdım, çıktı. Hemen bir daha yazalım. Şöyle gun yazıyoruz. Daha sonra bakın şu resimli olana basıyoruz. Bakın zaten random gun mod bilmem ne. <clears throat> Bu bu e, bunu buradan kura basıyorsunuz ve yükleme işlemi ta tamamlanınca Minecraft'ınıza giriyorsunuz. Ma e, Minecraft'a girdikten sonra denemelerin hepsini açıp hilelerden de Education'ı açtığımız zaman e, dünyanız hazır oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.